Merhabalar arkadaşlar. Gülay Hanım'la Doğa Harikalarına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, ne yapalım? Bugün glaksonyalarımın, yeni aldığım glaksonyalarımın toprak değişimini yapacağız. Saksı değişimini yapacağız. Hem e, saksı değişimini yapacağız hem de yeni aldığımız çiçeklere ne uygulamalar yapacağız onları anlatalım arkadaşlar. Ve evimizde yapacağımız doğal vitaminleri konuşacağız. Daha önce paylaştım ama geriye dönük videolarımda görürsünüz arkadaşlar. Ama ben e, hem toprak değişimini, saksı değişimini yapacağım hem de onları anlatayım. İnşallah yeni takip eden arkadaşlarımız için söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza mutlaka dönerim. Ve bu arada kısa bir e, yani uzun bir yolculuğa çıkıyorum. E, birkaç ay sonra evime geleceğim inşallah. Bu arada gittiğim yerlerden sık sık güzel güzel videoları size paylaşırım. Bana güzel gelen her şeyin de videosunu paylaşırım arkadaşlar. Ee, şey oluyor birazcık, biri bizi gözetliyor gibi oluyor. Nereye gitsem e, mutlaka paylaşırım arkadaşlar, haberdar olursunuz. Evet, e, bu güzel prenseslerimin gördüğünüz gibi şurada e, minik saksıları var. Ben de ne yapacağım? Bu kocaman böyle saksıya değil de üç numara saksılar aldım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Altlarını deldim. üç numara saksıya geçireceğim bu prenseslerimi. İnşallah ben gelene kadar daha güzel, daha iştahlı olurlar. Ee, sağlıkla kalırlar inşallah arkadaşlar. Hemen toprak saksı değişimine geçelim arkadaşlar. Evet, şurada yine şu meşhur yeşil leğenimizi aldık. Güzelce toprağımızı koyduk. Doğa toprağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi çam yaprakları var içerisinde zaten. Çok az bahçe toprağı koydum. Birazcık suyu tutsun diye. Gördüğünüz şu toprak bahçe toprağı arkadaşlar. Ee, birazcık da çok az perlit var içinde. Şöyle iyice karıştıralım. Bu arada evinizdeki çiçeklerinizi doğal çiçek coşturan ben daha önce videosunu paylaştım. Ama biz ne yapacağız? Yine anlatayım arkadaşlar. Belki de duymayanlar ya da o videomu izlemeyenler vardır. Ben evimde çocuğumun yediği muz kabuğunu atmıyorum. Onu bir kavanoza ıslatırım. Birkaç gün bekletir. Sonra çiçeklerime eğer çok beklettiysem birazcık suyla açarım, inceltirim. Öyle veririm. Eğer az beklettiysem, bir ya da iki gün beklettiysem onu direkt çiçeklerime azar azar paylaştırır veririm. Potasyum açısından ee, çok zengin arkadaşlar. Bütün vitaminler var muz kabuğunda. Ve evimde pilav yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Onun suyunu, o beyaz suyunu dökmem. Çiçeklerime veririm. Doğal çiçek coşturan yaparım. Ee, soğan kabuklarımı ve e, yumurta kabuklarımı atmam. Çiçeklerime kullanırım.
Evet, biraz elimiz toprağa değsin. Şöyle saksımızı dolduralım. Şöyle taşları bile atmıyorum ben içinde. Bunlar hem e, şöyle birazcık dip kısmına batıracağım şöyle. Hem su tutmasını, alttaki tabakta su kaldığı zaman köklerin çürümemesini sağlar. Hem de mümkünse beş altı tane koyun saksınızın tabağına, orta büyüklükteki taşlardan. E, tabağında su kaldığı zaman o mutlaka e, koruyacaktır kök kısımlarını, çürümesini engelleyecektir. Evet, şöyle tam doldurmadım saksımı. Çünkü e, çiçeğimdeki şeyi de atmıyorum toprağa. E, zaten kökünü fazla oynatmadan direkt böyle e, hafif yumuşatıp öyle koyacağım arkadaşlar. Çünkü neden dedik? Çünkü kökünü zedele, zedeleyip kurumasını engelleyeceğiz inşallah. Evet, saksımız büyük olduğu için baya baya bir toprak aldı. Evet, gördüğünüz gibi poşetimde de zaten doğa toprağı var arkadaşlar. Şöyle poşetimde şöyle hemen bir kenara alayım onu. Ne yapıyoruz? Hemen çiçeğimizi şöyle önce şu kırmızı prensesten başlayalım. Bu arada e, evime getirdim getireli çiçeklerinde ben e, kurt buldum. Tomurcuklarına olsun, çiçeği olsun. Onları da tabii çiçeğimizden ayırdık. Zarar vermesin diye. Şöyle saksımızı birazcık şöyle kök kısmına oynuyoruz. Köküne zarar vermeden. Sonra saksımızdan tamamen o çözünürlüğü sağladıktan sonra şöyle kök kısmından tutup hafif ters çevirip, evet, böyle gördüğünüz gibi şöyle birazcık çiçeğimizin toprağının ortasını birazcık çukurlaştırdık. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi buradaki toprağımızdan kenarlarını besleyeceğiz toprakla. Benim toprağım birazcık yetersiz geldi. Biraz daha toprak hazırlayacağım ben. Çünkü saksımız büyük olduğu için baya baya aldı.
Evet, biraz toprak hazırladım. Şöyle çiçeğimizin boynu bükük kalmasın. Birazcık onu şöyle doğrultacağız. Zaten bol ışık nereden gelirse oraya zaten boynunu eğecektir ama biz yine de şöyle kökünü birazcık daha sağlam yapalım. Evet, yumurta kabuklarınızı arkadaşlar, yumurtalarınızı haşladığınız zaman tabi tuz atmaz, tuz atmadan e, o suyunu soğutup verebilirsiniz. Çay tortunuzu e, dökmeyin, çiçeklerinizin dibine dökebilirsiniz. Ya da toprağınız varsa biraz ona karıştırabilirsiniz. E, arada bir çay, soğuk çay verebilirsiniz çiçeklerinize. Ve kurumaya, kurumaya verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çiçeklerimizi böyle böyle coşturabiliriz. Evet, bu saksımız tamam. Gelelim ikinci saksımıza. Evet, gelelim ikinci saksımıza. Toprağımızı karıştırdık. Biraz daha pelvedini ben biraz fazla koydum. Nasıl bakılır, nasıl bir yerde durmalı, onları da paylaştım ama kısaca da olsun. Daha önce videolarımda paylaştım. Ama yeni e, izleyen takipçilerim vardır. Ya da ilk defa izleyen takipçilerim vardır. Onlara da söyleyeyim arkadaşlar. Benim normalde glaksonyalarım dışarıda. Ama tabii biz sıcak memleketteyiz. Osmaniye'deyiz arkadaşlar, sıcak iklimde. <coughs> Evet, güzelce çiçeğimizi yerleştirdik. Evet, suyunu da toprağının nemine bakaraktan suyunu verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim çiçeğim normalde günde iki saat güneş gören bir yerde. Siz de oraya öyle bir yere koyabilirsiniz. Çok aşırı dik güneş, aşırı yakıcı güneşte değil çiçeğimiz. Normal güneşi seviyor. Şöyle sabah güneşi de olabilir, ikindi güneşi de olabilir. Bu arada benim şimdiki yaptığım toprak nemli değil. Sakın diktikten sonra suyunu da vermeyi unutmayın.
Şöyle bu tarafı çevirelim. Prensesimizin birazcık şöyle boynunu düzeltelim. Çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. Evimin her tarafı çiçek. Zaten takipçilerim biliyor ne çiçeğim olduğunu, <laughs> evimin hangi köşesinde hangi çiçeğim olduğunu. Bilmiyorum, e, evimde hiç kalacak, koyacak yer de olmasa hala daha çiçek dikmeye çalışıyorum. Çünkü çiçek seviyorum, bakmayı seviyorum. Çiçekçilerden de hem uygun alıyorum hem de e, o hasta bakıma ihtiyacı olan çiçekleri e, alıp bakıp iyileştirmek hoşuma gidiyor. Evet, bu çiçeğimiz de tamam. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi diktim, yeni saksılarını aldım. Bu arada hangi çiçeğiniz olursa olsun arkadaşlar, evinizin ortamına alışmadan kesinlikle saksısını değiştirmeyelim. Bunu ben zaten sık sık hatırlatıyorum ama belki hani bilen vardır ama bilmeyen de arkadaşlarımıza hatırlatmak amacı söylüyorum arkadaşlar. Ve can suyunu da tabii unutmuyoruz. Şimdi ben bu çiçeğimi burada suluyorum ama diğerini balkonumda sulayacağım. Çünkü onun tabağını getirmemişim. Bu arada bu videomu gecenin saat on iki buçuğu çekiyorum. Çünkü yarın yolculuğa gidiyorum arkadaşlar. Bu videoyu gittiğim yerde paylaşırım sizinle. Burada paylaşmayacağım. Birkaç video çektim. Ben gezerken en azından o videoları yüklerim dedim. Yine de verdim birazcık su. Evet, şimdilik yeterli. Evet arkadaşlar, sağlıkla sıhhatle kalın, hoşça kalın. İnşallah görüşmek üzere. Saygıyla, sevgiyle, hoşgörüyle kalın arkadaşlar. Rabbim sağlık, huzur versin, afiyet versin evinize, hanenize inşallah. Evet, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. İsmim her yerde aynı arkadaşlar. YouTube kanalımda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Ve desteklerinizi bekliyorum. Like'larımızı unutmuyoruz. Yaptığımız yorumları da beğenelim arkadaşlar. Arkadaşlarımızın yorumlarını da beğenelim. Tam destek olsun. Huzurla kalın, hoşça kalın. İyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.